Eyzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve şemsi ve duha ha vel kameri iza telaha ve nehari iza cellaha ve leyli iza yahşaha ve semai ve ma binaha ve azı ve ma tahaha ve nefsi ve ma sevaha felhemeha fucuraha ve takvaha kadefleha menzikaha ve kathabe habeen de semudu kezcebetçemudu izim be izin bease eşka fekalellehim Rasulullah hüna Allah ve suya fekezi feakaruha fekarruha aleyhim rabbiüm birm bihim feseva ve lai haıpa sadda Allahu Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna ve şümezzana ve erham Fatiha.